İstanbul'da oldukça sıcak bir haftayı geride bıraktık. Ama asıl sıcaklık elbette plajlardaydı. Yaz gelince magazin ekiplerinin uğrak mekanlarından Bodrum ve Çeşme sahillerinin en sıcak görüntüleri Gazete Magazin farkıyla ekranlarınızda.
Hangi güzel oyuncu jet ski ile adeta şov yaptı? Yeni tarzıyla herkesi şaşırtan Merve Boluğur.
Yine düşünceliyim aslında ama <laughs> biraz bir yandan da
Bodrum ve Çeşme'nin nabzı Gazete Magazin'de atıyor. Hangi ünlü, hangi plajda nasıl görüntülendi? Deniz, kum, güneş, Bodrum ve Çeşme. Popüler tatil beldelerinden dumanı üstünde en taze haberler Gazete Magazin farkıyla ekranlarınıza geliyor. Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu Bodrum'un ardından tatillerine Çeşme'de devam ediyor. Genç çift denize el ele tutuşarak girdikten sonra bir süre denize sohbet ederek vakit geçirdiler. Ardından localarına, arkadaşlarının yanına döndüler. Gamze Topuz'la olan birliktelikleri bir süre önce sonlanan Tümer Metin, Çeşme'de tek başına güneşlenirken görüntülendi.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Şarkıcı Can Bonomo ile mutlu bir evlilik sürdüren Öykü Karayel her sene yaz sezonunu İzmir Çeşme'de geçiriyor. Ünlü oyuncu 2 yaşındaki oğlu Roman'ı yüzmeye alıştırırken objektiflere takıldı. Geçen yıl dünya evine giren Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu hafta sonu tatili için geldikleri Çeşme'de görüntülendiler. Eşiyle deniz kenarına kadar yürüyen Gürel, denize girmek yerine sahilde eşini bekledi. Beyaz gözlükleri ve fileli pareosuyla dikkat çeken Gürel, denizden çıkan eşine sevgisini böyle gösterdi. İkiz kızları Sofya ve Alya'yı 2022 yılının Nisan ayında kucağına alarak annelik mutluluğunu yaşayan Seray Sever, Bodrum'da deniz ve kumsalda kızlarıyla keyifli vakit geçirdi. Oldukça kilo veren ünlü oyuncunun fit görünümü dikkatlerden kaçmadı. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu Bodrum'da aşk tazeledi. Torbada görüntülenen ünlü çift baş başa denizde keyif yaptı.
Her yıl tatil için Bodrum'a gelen Alişan Buse Varol çifti bu yılda rotalarını değiştirmedi. Ünlü çift Yalıkavak'ta oğulları Burak'la denizde keyifli anlar yaşadı. Elif Karlı da Bodrum'u tercih eden isimlerdendi.
Hiç görmediğim kadar sakin bir Bodrum'la karşılaştım.
Çocuklarınızla birlikte mi geldiniz Elif Hanım?
Kızım çalıştığı için İstanbul'da kaldı. Oğlum da arkadaşlarıyla Çeşme'deydi. İşte biz böyle bir moral tatilleri başladı bize.
Dolunay Soysert ailesiyle birlikte Yalıkavak'ta tatil yapıyor. Ailesiyle birlikte tatil yapan oyuncu denizin ve güneşin keyfini çıkardı. Mavi renklerin hakim olduğu desenli bir bikini giymeyi tercih eden Dolunay Soysert bir süre yeğeniyle birlikte denizde yüzdükten sonra güneşlenmek için iskeleye çıktı. Hande Ataizi kendisinden 20 yaş küçük sevgilisi Dinç Aydoğdu'yla tatil sezonunu açtı. Önceki gün Türkbükü'ndeki bir beach'te görüntülenen çifte arkadaşları eşlik etti. Merve Boluğur da yılın stresini atmak için Yalıkavak'ı tercih edenlerdendi. Bikinisiyle uyumlu kolyesiyle dikkat çeken genç oyuncu köpeğiyle birlikte denize girerek serinledi. Merve Boluğur'u herkesi şaşırtan bir tarzda Bodrum gecelerinde de görüntüledik.
Kafa dinlemeye geldim aslında biraz. Yine düşünceliyim aslında ama <laughs> biraz bir yandan da kafa dinliyorum. Güzel oluyor. Biraz ihtiyacım vardı. Ben sezonu biraz geç açtım normale göre. Eskiden daha erken açardım.
Özlem Yıldız turizm dünyasının ünlü ismi Mete Vardar'la Türkbükü'nde denizin ve güneşin keyfini çıkardı. Mete Vardar denizden çıktıktan sonra güneşlenen sevgilisine aşkını işte böyle gösterdi. Sedef Avcı, Hayal Köseoğlu, Gülcan Aslan ve Yağmur Tanrısevsin Akyaka'da sıcak havanın ve güneşin tadını çıkardı.
Keyifli vakit geçiren isimlerden Avcı, denize girdikten sonra kitesurf eğitimi aldı. Hayal Köseoğlu ise sörf tahtasının üzerinde kalabilmek için ders alırken bir hayli zorlandı. Güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin Bodrum'da jet ski ile adeta şov yaptı. Oyuncu Ahsen Eroğlu da Bodrum'da görüntülendi. Beyaz bir bikini giymeyi tercih eden Ahsen Eroğlu, plaj kombinini ise mavi renkli çizgili bir gömlek ve şapka ile kombinlediği görüldü. Ahsen Eroğlu denize girmek yerine şezlongda güneşlendi. Oyuncu Sinem Ünsal ise arkadaşları gibi denize girip güneşlenmek yerine hararetli bir şekilde telefon görüşmesi yaptı. Bodrum'dan ayrılmadan önce Hande Yener'in muhteşem sahnesine gidiyoruz. Güzel şarkıcı yazlık tatil beldesine uygun rahat bir kıyafetle sahnedeydi.